2 Ocak 1944 tarihinde Sahra-i Cedid, Kadıköy, İstanbul'da doğan Baykal Kent, sanat hayatına tiyatro oyunculuğuyla başladı. Tam 25 yıl boyunca Ferhan Şensoy'un orta oyuncular kadrosunda sahneye çıktı. 1963 yılından itibaren sinema filmlerinde figüran olarak oynadı. Daha çok komedi filmlerinde komik tipleri canlandırdı. Askerliğini Müjdat Gezen ile beraber yaptı. 1987'den itibaren televizyon dizilerinde yer aldı. Bir dönem Akbank reklamlarında da oynadı. 2000 yılında oğlu bir kaza sonucu öldü. Bir süre Muradiye, Bursa'da yaşamını sürdüren Kent, 24 Ocak'tan itibaren kalp rahatsızlığı nedeniyle tedavi gördüğü Bursa Muradiye Devlet Hastanesi Yoğun Bakım Ünitesi'nde 6 Şubat 2012 sabah saat 08.30'da öldü. 68 yaşında Hakk'a yürüyen sanatçının cenazesi, 7 Şubat 2012 tarihinde Şişli Camisi'nden kaldırılarak Ortaköy Mezarlığı'nda toprağa verildi. Vefatından sonra sahne dostu Rasim Öztekin onun için, "Ben ona buluğ çağından çıkamayan adam derdim. Çocuk gibiydi, çocuk olarak da gitti" dedi. Ayrıca Baykal Kent'in sağlık sigortasını Seda Sayan'ın yaptırdığı öğrenildi.